Asiye Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Siz de burada 5. oldunuz bu detoksta.
Evet hocam.
66.3 kilodan 61,5'a indiniz. 4.8 kilo verdiniz ama vücut yüzdenizin %7.2'sini verdiniz. Yaşadıklarınızı anlatır mısınız? Sizde çünkü acayip bilgiler var. Sağ olun, yazmışsınız da insanlar çok böyle faydalandı.
Hocam benim inanır mısınız 18 yıllık hayatımı değiştirdi. O kadar mutluyum ki mutluluğumu yani herkese anlatmak istiyorum. Otobüs duraklarında, yolda herkese bahsediyorum. Benim hocam 18 yıldır bileklerimde, kolumda ameliyat oldum. Ağrı kesicilerden biri bütündüm. Benim işim çok ağır hocam. Ev temizliğine gidiyorum. Sabah ağlayarak gidiyorum. Yataktan o kadar yorgun kalkıyordum ki hocam. Bu detokstan sonra hocam şu an o kadar mutlu, o kadar huzurlu kalkıyorum, işe gidiyorum ki hocam. Yani ağrı kesici kullanmıyorum. Hocam bu detokstan bu yana kullanmıyorum. Dizlerimde hocam çok ağrım vardı 4 yıldır. 4 yıl önce ben bir felç geçirdim hocam. Asla yürüyemiyordum yolda. Şu an hocam diz ağrısı yok. Bir de bugün neyi fark ettim hocam? Aslında dün fark ettim. Sol diz kapağımda 10 aydır çektiğim bir ağrı vardı. Asla bükemiyordum hocam. Namazı kılamıyordum. Üstüne oturamıyordum. İnanır mısınız hocam o sol diz kapağımda galiba kireçlemeydi. O da geçti hocam. Ve hocam nasıl diyeyim, içim o kadar huzurlu ki, o kadar kuş gibi hissediyorum ki ağrılarım yok. Bir de en güzeli hocam.
Dur, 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 yavaş, yavaş, yavaş. Şimdi benim hatırladığım şu var. Siz normalde uyku uyuyamıyordunuz, uyku uyuyabilmeye başladınız detoksta, doğru mu?
Evet hocam, 10 gündür hocam o kadar mutluyum ki 10 gündür hocam çok rahat uyuyabiliyorum. Şu an sizi dinlerken bile uykum geliyor ilk de, yani 10 gündür ben 10 gündür bu uykuyu yani bu mutluluğu anlatamam hocam. Hiç uyuyamıyordum.
Bir de siz normalde yürüyemiyordunuz ama ne yaptınız?
Evet hocam.
3 durak önce inip yürümeyi mi denediniz? Ne yaptınız?
Evet hocam, bu detoksun ilk hafta benim çok ağrılı geçti. Ağrı kesici kullanamadığım için ben 7. gün fark ettim. O gün de zaten çok zor çalıştım. Asiye dedim yürüyeceksin dedim. İşten çıktım hocam. 3 durak binmedim. 3 durak sonra bindim. Eve gelmeden de 5 durak önce indim yürüdüm. O gün fark ettim detoksun bana faydalarını, uykuya kattığını. Ve hocam detoks bitince siz balık yağı önermiştiniz. Ben AloeVera ile balık yağına devam ettim. Onda hocam bu diz kapağımda gitti. Hocam eklemlerim kilitlenmiyor. Ben telefonu tutunca elim şöyle kalıyordu hocam, parmaklarım. Şu an kilitlenmiyor hocam. Namazımı dik kılabiliyorum hocam. Ben namaz kılamıyordum. Çok bir 90 yaşında dede gibi kılıyordum. Nene gibi kılıyordum. Çok yani doğrulamıyordum. Şu an dik durabiliyorum. Namazımı dik kılabiliyorum. Bunu yani bu detoksu herkes
Kaç gün Bir dakika durun ya. Bunlar kaç günde oldu?
Hocam 10 gündür oldu bu detoksa başlayalı. O kadar mutluyum ki. Allah bin kere razı olsun hocam. Böyle bir detoks oldu.
Allah size razı olsun. Yani, evet. Yani insanlar yaşadıkları şeyi bu kadar algılanır şekilde anlatmıyorlar. Çünkü biz insanların neler kazandıklarını biliyoruz. Fakat şimdi biz söylediğimiz zaman sanki menfaatimize bir şeymiş gibi algılanmasın diye söyleyemiyoruz. Ama insanlar da sizin gibi algılatmıyorlar. Ama siz algılatıyorsunuz. Bakın yaşadığınız şeyleri çok net anlatıyorsunuz. Benim gördüğüm kadarıyla siz vücudunuzun %7.2'sini vermişsiniz. 66 ile başlayıp 61 ile bitirmişsiniz. Boyunuz kaçtı?
1.51 hocam.
51. Süpersiniz. Allah nazarlardan saklasın. Yani gayet iyi yani bu çünkü uyku problemi çözülmüş. Ağrı kesici ne kullanıyordunuz devamlı siz?
Hocam ben Rantudil 4 yıldır Rantudil'i bu kemikler için hiç bırakmadım. Dolerax kullanıyordum, Mazezit kullanıyordum ve Parol değişik değişik Alerset. Hocam ben kortizona varan aça kullandım. Benim parmağım böyle kilitli kaldı. Açılmadı. Kortizonlar hocam parmaklarım eğrildi benim. Onu sen kortizonlar yani gitmediğim doktor kalmadı. Bütün Ankara'nın bütün üniversite hastaneleri hocam bir çare bulunmadı hocam. Behçet burguları var. Eklem romatizması burguları var. Kan da çıkmıyor. Hocam 18 yıldır gittiğim doktoru 10 günde bu detoks balık yağı beni iyileştirdi diyeyim o derece. Ha, ağrın yok mu de? Ağrım var hocam. Ayak bileğimde var ama el, hani ayak dizlerimde ama kilitlenmiyorum hocam. Yürüyemiyorum hocam ben kilitlendiğim zaman.
Ya zaten 10 günde her şey bir anda dört dörtlük olacak hali yok. Biraz zaman alacak, merak etmeyin. İyiye gideceksiniz inşallah. Bir de siz, hayır, bir de siz bu detoks döneminde bildiğim kadarıyla konuştuk sizinle, psikiyatri ilaçlarını da bıraktığınızı söylediniz.
Yok gerçekten inanıyorum hocam. Evet evet, şu an almadım hocam. Çünkü koruma da bitsin dedim kendimi. Gerçekten bu detoks programına ben hocam o listeniz çok zengin. Aç kalmıyorsunuz ama hocam ben o listeden bazı şeyleri seçip yedim. Liste dışına asla çıkmadım. Bunu dedim ben tam yapacağım. Bu koruma programını da tam yapacağım dedim. Ondan sonra ilacıma başlayacağım dedim. Bir de hocam bir şey söyleyeyim mi? Ben bunu hani burada söylemek istemiyorum. Bu balık yağı gerçekten bana mutluluk da verdi. İnanın ki ben şu an boşanma aşamasındayım. Hiç onu bile takmıyorum. O kadar huzurluyum ki gerçekten çok huzurluyum.
Belki boşanmaktan da vazgeçersiniz. Daha huzurlu olursunuz ya. Durun bakalım.
Evet hocam onu da yaptım. Eşimle oturdum. Ben boşanmayacak dedim. Çünkü hocam ben iki çocuğuna hayatını bağışlamış bir anneyim. İki çocuğum için ayakta duruyorum.
Tabii.
Kısa felç gibi bir şey geçirdim 4 yıl. Kızım kalp hastası, hastanede tedavi ettiriyorum. Ve hiç unutmuyorum. Üst geçitten geçiyorum. Merdiveni çıkamıyorum. Dilenci kalktı. Abla yardım edeyim dedi. Koluma girdi dilenci. O dereceydim hocam. Ama ben onu 10 günde yendim hocam. Şu an detoksuna Allah sizden razı olsun hocam.
Amin.
İyi ki ben sizin ekibinizdeyim hocam.
Sağ olun. Sağ olun. Tabii burada büyük teşekkür Nezaket Hanım'la Ayşe Hanım hak ediyorlar.
Evet evet onlara da hocam.
Özellikle Nezaket Hanım, Allah razı olsun ondan. Şimdi Belki bundan sonraki konuşmamızda da detoks sayesinde evliliğim kurtuldu falan diye onu da eklersiniz belki. Durun bakalım, tamam mı? Allah büyüktür.
İnşallah hocam.
Ben çok teşekkür ederim katıldığınız için.
İnşallah hocam.
Sizden bir tek şey istiyorum. Ve biz dinleyen bütün bu detoksa katılıp fayda gören arkadaşların hepsinden istiyorum. Lütfen bu harekete destek verin. Yani insanların hayatına dokunmamıza destek verin. Bunu yayın. İstediğimiz şey bu. Büyüyelim. Yani ne kadar çok büyür.
Hocam bunun için elimden geleni yapıyorum hocam. İnanın ki işine gittiğim kadınlara, hatta sizin telefon numaranızı verdim. Pazartesi günü araştırayım dedi. Hatta kendi ismimi söyledim. Sizinle bizzat arayıp görüşeceklerdi.
Tamam, ben sizin için ne yapacağım biliyor musunuz?
Patronlarıma da anlatıyorum.
Bu programda özellikle şu sizinle olan konuşmamızı keseceğim. Bunu da ayrıca yayınlayacağım. Siz de bunu kullanın. Bakın ben hocayla çıktım. Bu hoca sayesinde biz detoksa katıldık deyip benim zayıflamayla, detoks ve zayıflamayla ilgili bir saatlik programımda onları izletin. Ondan sonra beni arattırın. Çünkü neden? Şimdi hiçbir şey izlemeden beni ararlarsa ben onlara telefonda ne anlatacağım? Tamam. Çok teşekkür ederim Asiye Hanım katıldığınız için.
Evet hocam.
Evet.
Ben teşekkür ederim hocam. Allah razı olsun. Bir de özellikle hocam buradan Hatice Hanım'a, Hacer Hanım'a teşekkür ederim. Onların sayesinde onlar destek olarak girdim ben buraya. Çünkü bu detoksa girecek gibi değildim. Allah razı olsun hepinizden, hocalarımdan, hemşirelerimizden, hepsinden yani. Ben herkese yaymaya çalışıyorum hocam.
Allah sizden de razı olsun.
Elimden geleni yapacağım inanın ki.
Dur bakayım, belki Mehtap Hanım da size bir şey soracaktır öyle. Orada çünkü gülüp duruyor.
Evet.
Evet.
Ben o kadar heyecanlı dinledim ki kendisini. Yani o kadar güzel ifade etti ki kendi sağlığına kattığı sağlık verilerini. Tabii ki bu hem programı hem sağlıkçı olarak Doktor Serdar Bey, Nezaket Hanım'ı çok mutlu etti. Yani Serdar Bey ile Nezaket Hanım'ın en büyük amacı sağlık verisi elde etmek. Yani kişileri iyi hal almasını sağlamak, hastalıklarını ötelemek, var olan hastalığını da dönüştürmek. Yani çok tebrik ediyorum.
Mehtap Hanım, gerçekten bu detoksa herkesin girmesi lazım. Hocamızın bir deyimi var. 500 TL'yi verip detoksa girmiyorlar. Ellerinde 10 bin liralık, 5 bin liralık telefon var. Gerçekten çok hak veriyorum buna.
Evet.
Çok doğru. Ben bu sözü, hocamızın dediği sözü herkese kullanıyorum. O kadar pahalı veremek diyorlar. Elinizden telefona bakın diyorum. Söylüyorum. Hepsine söylüyorum.
Aynen.
Gerçekten ben sağlığıma kavuştum. Ben çok mutluyum. 18 yıldır çektiğim ağrıları 10 gündür ben şu an çok rahatım.
Halil İbrahim Akyol da İngilizce öğretmenidir kendisi. Bize ilk geldiğinde depresyonla ilgili ve bazı diğer psikiyatrik rahatsızlıklarla ilgili 5 ayrı çeşit ilaç kullanıyordu.
Şu anda balık yağıyla bir ilaca düştü. Karaciğer yağlanması yok oldu. Yaklaşık 20 kilo falan verdi. Yani detoksa zayıflamaya girmeden vücudundaki toksinleri attı. Teşekkür ederim yazdığı için. Katıldığınız için size çok teşekkür ederim Asiye Hanım. Hoşça kalın, hayırlı akşamlar. Programı bitiriyorum.
Hayırlı akşamlar hocam.
İyi akşamlar. Çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Sağ olun.